Ben Salih Kutman. Sizce neden bu kadar mutluyum? Burada mutsuz olmak imkansız da ondan. Ne hayalleriniz vardı değil mi? Ama işler bazılarınızın düşündüğü gibi gitmedi. Çevrenizde milyonlarca insan sizden daha iyi şartlarda yaşıyor, iyi eğitim alıyor, daha çok kazanıyor. Aha, iç çektiğinizi duyar gibiyim dostlarım. Neyse ki artık bunları dert etmenize gerek yok. Çünkü dünyanın en güzel ülkesi İstopya sizler için tasarlandı. Ailenizle eğlenceli vakit geçirebileceğiniz tesisler. Ay! <laughs> İştahı açık olanlar için birbirinden leziz yemekler, doğa ve hayvan dostu olan çocuklar için de sevimli hayvanlar ve sayısız bitki türü İstopya'da. Rahat bir iş. Üstelik gün ortasında mesai bitiyor. O da ne? Buna rağmen yüksek maaş mı? Hem de her gün iş biter bitmez. Bu kadarı da olmaz demeyin. İstopya'da oluyor. Artık düşünmeniz gereken tek şey bu kadar fazla parayla ne yapacağınız olacak dostlarım. <laughs> Şehrin kirli havasından uzak, doğayla baş başa kalmak gibisi var mı? Daha neler neler. El değmemiş kaynakları ve muhteşem imkanlarıyla lüks içinde yaşayacağınız İstopya şartsız, koşulsuz ve ücretsiz olarak yeni vatandaşlarını yani sizleri bekliyor. Peki siz hala neyi bekliyorsunuz? 0852 946 247'den başvurunuzu yapın, hayatınız değişsin. Ben Salih Kutman, sizi kurtaran adam.